Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün üç yüz yirmi şey üç yüz otuz dokuzuncu gün arkadaşlar. Tekrardan sizinle su içiyoruz. Evet. Açıkçası bugün konuşacak konum yok demek istemiyorum. Ya konum yok ama konuşmak istiyorum. Bilmiyorum ne konuşacağımı da bilmiyorum. Yani sadece konuşmak istiyorum. Yani ne bileyim. Azıcık muhabbet edelim. Ben edeyim, siz dinleyin yani bu şeyde. Örnekte. Bayağıdır vakit ayırmıyorum çünkü videolara ya da kanala. Yani açıkçası hiç izlemese en az on kişinin bu videoyu izleyeceğini bildiğim için bir şeyler söylerken boşa gittiğini hissetmiyorum. Sonuçta birilerine ulaşıyor bu video ve illaki izleniyor yani. Teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. Bazen çok izleniyor, bazen hiç izlenmiyor. Bunlar değişen şeyler. Ya mesela her ay YouTube düzenli olarak mail atıyor kanalın nasıl yaptığını. Geçen ay on dört yeni abone, üç bin, beş bin izlenme ve dört bin dakikada izlenme süresi vardı. Ee, açıkçası bunlar kötü. Yani baktığınız zaman beş bin izlenme çok gelebilir ama hayır. Yani YouTube'da insanlara ulaşmak çok kolay bir şey ve ben bu işi bu kadar uzun süredir yapıp yine de sadece ayda beş bin kişiye ulaşabiliyorsam, ki bu beş bin kişinin zaten iki bin beş yüzü falan aynı kişiden oluşuyor. O beş bin görüntülenmenin iki bin beş yüzü aynı kişilerden oluşuyor. Ya beş bin farklı kişi değil bu yani baktığınız zaman. Ve bunu sadece dört bin dakika izlenmeyle yapıyorsam, ki bunun sebebi de benim videolarımın kısa olması. Ee, bu sorun çözülebilecek bir sorun değil şu aşamada. Yani tabii ki vakit ayırabilirsem YouTube'a çözerim. Yani uzun ve izlenebilecek güzel videolar yaparım. Sonuçta önümde olan hiçbir engel yok. Hani gerekli ekipmanım var. Montaj yapmayı biliyorum. Program kullanmayı biliyorum. Ee, eğlenceli içerik nasıl çıkartılır onu biliyorum. Fikirlerim var. Kafamda yapacak bir sürü şey var. Ama bunlar için yani bir şey lazım. Hani nasıl ateşin yanması için üç şey gerekiyorsa, ısı, yanıcı madde ve oksijen lazımsa, bende ısı ve yanıcı madde var ama oksijenim yok. Oksijen de bu metaforda vakit oluyor. Benim vaktim yok. Yani cidden bir şeyler yapmak istiyorum. Güzel şeyler koymak istiyorum önünüze. Ama bunun için vakit lazım arkadaşlar. Ne kadar isterseniz isteyin. Siz bir şeye vakit vermezseniz o şey olmaz. Ne kadar yeteneğiniz olursa olsun, ne kadar eliniz yatkın olursa olsun, ne kadar alışık olursanız olun, vakit vermezseniz hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey. Bilmiyorum, belki şu an çok kesin ve büyük konuşuyorumdur ama yani en azından benim hayatımda bu işler böyle yürüyor. Vakit vermediğim hiçbir şey yapamıyorum. Yani umarım demek, demek istediğim şeyleri anlatabiliyorumdur. Umarım anlıyorsunuzdur neyden bahsettiğimi.
Yani uzun lafın kısası, aklımda bir sürü şey var. Şimdi size, size buradan maval okumayacağım. Ben bunları yapacağım, çok güzel olacak falan filan. Yapmayacağım. Vaktim yok. Olursa yaparım. Ama ümitlenmeyin yani. Ama gelirse de izlersiniz. Ne diyeyim yani. Onlar da pek izlenmiyor zaten. otuz kırk falan izleniyor en fazla. Belki elli izleniyor şanslıysam. Hadi taş çatlasa altmış da geç. altmış izleniyor diyelim. Yani benim birden fazla gün ayırdığım yani ve saatlerce emek verdiğim yapımına, montajına, ne bileyim her şeyine bunun emek veriyorsun. Yani en ufa, en basitinden videoya koyduğun müzikleri bile düşünerek seçmen lazım. Yani ben müziklerin haklarını satın alamayacak kadar küçük bir YouTuber olduğum için yani mesela güzel bir şarkı koymak istesem bunun hakkını satın almam lazım. Ben bunu yapamam. Böyle olunca ne oluyor? Ben telif hakkı olmayan müziklere yönelmek zorunda kalıyorum alternatif çözüm olarak. Bunları koymak için de yani bin bir türlü şey istiyorlar. Yok videonun içine şuraya şunu koy. Yok açıklamaya şeyi koy. Yorumlarda bahset. Yani kaliteli ve güzel bedava müzik bulmak bile bu kadar zorken daha size çok zor bir sürü şey sayabilirim. Yani mesela dışarıda bir video çekeceksem çekeceğim ortam, cast ekibi, video çektiğim videonun zorluğuna göre, ana fikre göre yaptığım montajın uzunluğu falan da filan da of of. En iyi ihtimalle sadece eğlenmek için bile yapsam videoyu, hani telif falan umurumda değil. Hani müziği geçtim, müziği zaten koyduk diyelim. Artık telif yedik o videodan hiçbir şekilde bir gelir elde edemeyeceğim diyelim. Bu video yine de kaldırılma riskiyle karşı karşıya. Yani bilmiyorum. Bazı şeyler yürümüyor. Daha ne diyeceğim? Daha diyecek bir şeyim var mı düşünüyorum. Saatlerce sizi buraya kitlemek de istemiyorum açıkçası. beş dakika olmuş. Yani cidden buraya kadar izlediğiniz, izledi, izlediyseniz buraya kadar vakit ayırıp çok teşekkür ederim arkadaşlar falan filan. Biliyorsunuz zaten bunları. Bunları her gün söylüyorum artık yani. Teşekkürler, özürler havada uçuşuyor bu kanalda. Her kanalda. YouTube böyle bir ortam. Pek ben açıkçası çoğu YouTuber'ın samimiyet, YouTuber, YouTuber'ın samimiyetine inanmıyorum. Samimi videolar ortaya koyduklarını düşünmüyorum. Eskiden yapıyorlarsa bile şu anda yapmıyorlar. Yani ben ne bileyim doğal olsun istiyorum videolarım. Yani izleyici hiç sıkılmasın, samimiyeti hissetsin istiyorum. Mesela şu an bu videoyu izlerken sıkılıyor musun? Sıkılmıyorsun. Sıkılıyor musun? Ben sıkılmıyorum konuşurken. Boş yapmayı severim. Konuya dönüyorum. Yani samimiyetine inanmıyorum çoğu YouTuber'ın. Ben istediğim şey, hedeflediğim şey kanalda size samimiyet biraz hissettirmek. Yani izlediğiniz şeyin gerçekten yani vaktinize değdiğinden emin olmak. Saat, saat de onu kırk geçiyormuş. Ben on biri kırk geçiyor sandım. İçinden bir aha sıçtık falan oldum. Sıçmamışım. Daha bir saat var. Konuyu saptırmayın.
<laughs> Bir sürü şey yapmak istiyorum. Çok güzel fikirlerim var. Bunlara hayal de denebilir aslında şu noktada yani. Sonuçta nereden baksam bir sene oldu değil mi ben bu seriye başlayalı? Bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir şey değişti hayatımda. Bakın videolarda hem size her şeyi gösteriyorum hem de hiçbir şey göstermiyorum. Ben açıkçası yaptığımı süper eğlenceli şeyler yapsam da, ki zaten çok yapmıyorum, bunları videoya göstermem. Bunları videoda paylaşmam. Yani hava atmayı sevmem. Özellikle böyle YouTube gibi bir yerde toplu kitlelere, çoklu, ya bir sürü kişiye ulaşabildiğiniz yerlerde, Instagram falan filan. O yüzden çok hikaye de atmam Instagram hesabımda. Yılda bir falan atarım. Gönderi olarak hiçbir şey atmam yani. Arkadaşlarımla resim çekiniyorum mesela. Adam diyor, oğlum niye atmıyorsun? Güzel çıktık falan. Atmam. Atmam. Hikaye attığım şeyler de genelde basit şeyler olur. Öyle yani hayvani şeyleri atmam. Bilmiyorum yani bana gösteriş yapmak, bir şeyle övünmek değişik, garip yani. Bak bir kişiden şey alabilirsiniz, övgü alabilirsiniz. Hak ettiyseniz bunu sahiplenin. Yani yok ya estağfurullah sor, yani olmayın yani, demeyin bunları. Bir övgü alıyorsanız bunu kabullenin. Övgüyü kabul edin. Övgüyü hak ettiğinizi fark ettirin. Ama bahsettiğim şey bu değil. Şu an bu konuya nasıl kaydım bilmiyorum. Çok yani paralel bir şekilde kaydım aynı zamanda. Yaptığınız şeylerle <laughs> hava atmayın. Ben tavsiye veriyorum tabii şu an, yani size izledi ulan Emir kipiyle konuşuyor ne diyor lan bu falan demeyin arkadaşlar. Tamamen bu videoda sekiz dakikadır konuştuğum her şey tavsiye. Benim hayatımda yaptığım şeyler. Dediğim gibi samimiyetime azıcık inanıyorsanız zaten bu tavsiyeler size mantıklı geliyordur herhalde, bilmiyorum. Belki de gelmiyordur yani bu tamamen benim kişiliğimle alakalı bir şey. Niye oturdum kameranın karşısında on dakikadır konuşuyorum derseniz daraldım. Yani bunları artık açıklamam gerekiyordu. Yani yaklaşık <laughs> yirmi gündür uzun video çekmiyorum, farkında mısınız? Konuşmuyoruz. Daha fazla olabilir hatta. Hatta açıp bakayım bir saniye, kanala giriyorum şu an. Ha, bir dakikanın üstünde en son ne zaman video atmışım? Bu arada son video iki yüz on iki izlenmiş. Teşekkür ederim YouTube. İki, on beş saniyelik videoyu iki yüz izletmişsin. Yorumlara da geleceğin YouTuber olacaksın demişler. Göktuğ Bayın. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Yorumuna kalp atıyorum. Ornitoring Peri. Bu hangi seviye bir işsizlik? Üst seviye.
Ornitoring Peri. Videoyu izliyorsan teşekkür ederim. Helal edit. Bu adam ciddi. Evet, ciddiyiz. Sonuna kadar gidiyoruz. Okula gidiyorum. Arkadaşlarım diyor ki cidden devam edecek misin sonuna kadar? Dostum ben bu işi bir senedir yapıyorum. Sence sonuna kadar gitmeyecek miyim? Sen bana güvenmiyor musun? Sen bana inanmıyor musun? Sen benim ciddiyetimi mi sorguluyorsun? Sen benim kararlarımdan şüphe mi duyuyorsun? Sonuna kadar gideceğim. Bin abone olana kadar. Yani isterse on sene sürsün ama ben bunu yapacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü işsizim. Aynı zamanda be, bir, yani diyorlar ki mesela bin abone olana kadar su içmek nasıl bir mallık? Yani amacın ne? Ne kadar işsizsin falan. Tamam, ben işsiz olduğumu kabul ediyorum ama bu serinin arkasında bir fikir var arkadaşlar. Bunu, yani bunu sadece su içiyorum olarak yorumla, yorumlamıyorum ben. Yani bu arada şeye bakacaktım bir saniye. Bende dikkat dağınıklığı var, farkında mısınız? Bir dakikanın üstünde videoyu en son üç gün önce atmışım. Kendimle şu an çok güzel çeliştim. Ondan önce bir dakika kırk iki saniye, üç dakika, üç dakika kırk saniye, bir dakika kırk sekiz saniye, bir dakika yirmi beş saniye ve altı dakika. üç yüzüncü güne kadar son bir ayda yaptığım bir dakikanın üstünde videolar. beş altı tane falan yani. Evet. Yani demek istediğim şey. Ben ne diyorum? Oğlum ne konuşuyordum ben ya? Ha, su videolarının temelini, yani ana fikrini açıklıyorum. Olay sadece su içmek değil. Yani bu adam bir, nasıl desem, iletişim aracı. Ben bunu kullanarak sizinle iletişim kuruyorum. Yani günlük olarak vlog atmış oluyorum. Gördüğünüz gibi hayatımda her gün en az bir video atıyorum. Böylece ya gün gün benim değişim mi, benim gelişim mi bilmiyorum. Belki de gerileyişim mi? Hangi açıdan baktığınıza göre değişir. Her şeyi görüyorsunuz yani. Bu da hem her şeyi hem hiçbir şeyi göstermiyorum noktasına geri döndürüyor bize. Hem beni görüyorsunuz her şeyimle. Tamamen yüzde yüz ben. En az yüzde seksen Alperen içeriyor bu videolar. Biliyorsunuz zaten bunu. Aynı zamanda hiçbir şey göstermiyorum. Hiçbir şey kısmını açıklamıştım. Şimdi her şey kısmını da açıklamış olduk. Geçiyorum. Su içmek benim için bir iletişim aracı. Böylelikle her gün sizinle konuşabiliyorum. Her gün yani bir muhabbet ediyoruz, anlıyor musunuz? Ya bak, bakın bu videoyu çok az kişi izleyecek. Cidden <laughs> biliyorum. Yani şuraya kadar izleyecek insan var mı onu bile bilmiyorum. Ama izliyorsanız cidden çok teşekkür ederim. Ya gelin bir öpeyim sizi ya. Ah, tamam. Alperen'den öpücük almadık da demezsiniz artık. Dediğim gibi her gün sizinle konuşmuş oluyorum. Her gün iletişim kurmuş oluyoruz bu sayede. Aynı zamanda burada bir kararlılık söz konusu. Doğru mudur? Doğrudur. Yani benim asla bitmeyecek bir kararlılığım var bu seride. Şu ışığı kafamla kapayım da gözünüz alınmasın.
Sonuna kadar gideceğim. Kaç gün sürerse sürsün. Bunu so- hep söylüyorum. Ha, hayatımda ne yaşanırsa yaşansın, ne olursa olsun günümün en az on saniyesini cidden buraya ayırabilirim. Yani bunu yapamıyorsam da bu da benim bencilliğimdir. Şu kadar konuştuktan, bu kadar gün geldikten sonra bu seriden vazgeçiyorsam ben zaten bin abone hak etmiyorumdur. Şey sorusu var. bin abone olduktan sonra ne yapacaksın? <laughs> Orasını ben de daha düşünmedim. <laughs> Orayı sonra planlayacağız. Başka şeylere yönelirim. Yaparız bir şeyler. Ha, bu arada e, Kasım'ın ortası, Aralık'ın başı gibi galerimde bulduğum garip videolar üçü düşünüyorum. Ya, ya çıkarabileceğim en bedava içerik falan değil mi sonuçta? Aynen. Yani su videoları o kadar boş bir noktaya geldi ki yani şu an sadece gün geçirme derdindeyim. Birinci seneyi kutlamayı bekliyorum. Ondan sonra dört yüzüncü gün olacak. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum. Herhalde beş yüze doğru gideceğiz. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Yani daha konuş konuşurum aslında burada. Sabah kadar konuşurum size. Ama daha sizin vaktinizi çalmak istemiyorum. Daha sonuçta günler çuvala girmedi. Her gün buradayız. Hepinizi seviyorum. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.